Yani Buca cezaevini buradan nasıl kaldırdıysak Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi'nin buraya yaptığı AVM planını da öyle buradan kaldıracağız.
Valla ben bazen siyasileri dinleyince, izleyince aklım çok karışıyor değerli izleyenler. Şimdi bu Buca cezaevinin yıkılma süreci ilk başladığında İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer bir açıklama yapmıştı. Demişti ki, lütfen Buca cezaevinin alanı betona gömülmesin. Burası yeşil alan olarak kullanılsın demişti. Şimdi az önce izlediğiniz haberde de AK Parti Milletvekili Sayın Mahmut Atilla Kaya diyor ki, Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi'nin planında burası AVM olarak gözüküyordu. Lütfen biri çıkıp bize doğruyu söylesin. Sayın Tunç Soyer mi yalan söylüyor yoksa Sayın Mahmut Atilla Kaya mı yalan söylüyor? Bu işin içinde bir yalan var. Çünkü her iki tarafta buranın yeşil alan olarak değerlendirilmesi konusunda büyük bir hassasiyetleri var. Ama Sayın Mahmut Atilla Kaya diyor ki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin planlarında burası AVM olarak gözüküyor. Ben hakikaten haber merkezindeki arkadaşlarımızdan da rica edeceğim, bu konunun takipçisi olsunlar. Çünkü bu işin içinde doğru olmayan bir şey var. Arkadaş, herkes aynı şeyi istiyorsa buradaki savaş, buradaki kavga, hatta bu açıklamalar niye? Herkes aynı şeyde mütabıksa o zaman mütabık olunan hayata geçirilsin. Ne güzel işte yeşil alan olarak kullanılacak, AVM yapılmayacak, orada trafik sorunu olmayacak. Hatta trafik rahatlatılacak oradaki o büyük enkaz kalktıktan sonra. Ama açıklamalara bakarsanız kafanız karışmaktan başka bir işe yaramıyor. Yani kafanızı karıştırmaktan başka bir işe yaramıyor diyelim ve devam edelim.